Ahtapotlar dokunarak tad alıyor. Bilim insanlarının yaptığı son çalışmaya göre ahtapotlar avlarını avlamadan önce kollarıyla dokunarak tad alıyor. Ahtapot kolları, dokunma ve tat sinyallerinin sinirsel olarak işleyen hücrelere sahip vantuzlarla kaplıdır. Ahtapotlar genellikle yatık ve oyuklarda, neredeyse karanlık yerlerde avlanır. İşte bundan dolayı ahtapotların kolları, avlarının yenilebilir mi olduğunu ya da zehirli mi olduğunu anlamasına yarıyor. Harvard Üniversitesi'nde araştırmayı yapan bilim insanları, yaptıkları çalışmada ahtapotların vantuzlarını mikroskobik olarak ve moleküler düzeyde incelediler. İnceleme sonucunda kolundaki bazı bölgeler dokunmaya, bazı bölgelerde tat almaya tepki verdiği keşfedildi. Ayrıca vantuz hücrelerinin reseptör yani duyu hücrelerine benzer olduğu görüldü. Bilim insanları, ahtapot kolu vantuzundaki tat ve dokunma reseptörlerinin ne kadar hassas olduğunu ölçmek için elektriksel aktivitesini ölçtüler. Ölçüm sonucunda suda çözünen klorokin gibi kimyasallarının dışında bazı avların salgıladığı suda çözünmeyen zehirlere de tepki verdiği anlaşıldı.